Hepiniz 12.06 AM'de gece yarısı otobüsünün tam şaha kalktığı bir zamanda lanet olsun çok yorgunum. Çifte var diye ağzıma sıçmış bir durumda. Sadece eve gittiğim zaman uyumak istiyorum. O yüzden işte gidiyorum. Gece yarısı otobüsü bu böyle bir şiirle mi taçlandırıyoruz? Ben de bu videoyu bıyığım ve sakalımla taçlandıracağım. Yeni bir şey deniyorum, lütfen ben dalga geçme. Çünkü çok üzülürüm. Şoför birazcık yolu uzattı. Uzun bir sürüş olacak gibi. <laughs> 1,5 saattir otobüsteyim ve bok ne oluyor? Herkes nerede? Ben niye bu kadar uzunum? <laughs> Merhaba. Burada kimse var mı? Lanet olası sürücü de nerede? O kadar sert uyudum ki kazayı fark etmedim. Kare kutu mu bu? Otobüs. Oo. Dot dot dash dash dot dash dash dot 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 dash dot. Yani çalışıyor gibi durmuyor. Ulan çalışıyor aslında. Sadece farklı bir dilde. Boktan bir çöplük yığını hala çalıştığına inanamıyorum. O yüzden otobüsten inmeyi deneyeceğim. Oo. Oha. Otobüsten inmek iyi bir fikir değil. Özellikle yakın yerlerde. O ne? O ne? O ne cehennem? Orası tehlikeli olabilir diyor ama umurumda değil ki. Sanırım çok tehlikeli. Tamam ya, çok tehlikeli anladım. Otobüse geri binince burada ne bileyim. Çok donuyorum. Şu kapıyı kurmamam lazım. Çalışmıyor. Nasıl çalışmıyor? Nerede kapatacağım? Ben burada üstünde düğme bir şeyler var mı? O. Düşünce gücümle kapıları kapatıyorsam dışarıda herhangi bir tehlikeye karşı göğüs gerebilitem. Ben neredeyim? Hangi cehennemdeyim acaba? Belki de camlardan bakıp bir fikir elde etmeliyim. Az önce dışarıdaydım dostum. Dirsekler kafama kafama giriyor. Bir de kenardan bakayım. Neredeyim ben? Bana nerede olduğumu söyleyebilecek var mı? Camdan bakmalıyım. Camlardan bakmama rağmen işime yarayacak hiçbir ipucu. Tamam, oturdum. Yani oturma mekaniği var oyunda. Harika. Ayrıca çömelebiliyormuşum. Bu daha iyi. Camdan bakabilirim. Dışarı baksam bakmasam baksam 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 baksam. Şey diyor galiba. Walmore City. Yani lanetli bir yer mi burası? Yeni bir şeyler öğrenmiş olduk mu? Otobüsümün burada takılı kalmış olması hiçbir şey değiştirmiyor. Bu evrende telefon yok. Yani kimseye WhatsApp'tan yazamam dostum. 112'yi arayamam. Sadece radyo dinleyebilirim. Ananın! Çalışıyor gibi durmuyor bir saniye. Kim o? Ha? Sen nesin lan? Hello. Çıkmak mı istiyorsun? Benim şaktaşlarım donuyor dışarıda. Ha ulu İsa. Beni çok korkuttun. Sen kimsin? Uyandığımda burada kimse yoktu. Önemi var mı?
Open up and we'll talk inside.
Al kapıyı aç ve içeride konuşalım bunları. Ya otobüs sürücüsü müsün? Ne yapıyorsun orada? Göremiyor musun?
We're stuck.
Burada sıkıştık.
Something's wrong with the radio.
Radyoda bir sorun var.
I was looking for help.
Yardım arıyordum ben de. Otobüsteki diğerleri nerede o zaman?
You gonna let me in or what?
Bu kadar soru neden ya? Beni içeri alacak mısın, almayacak mısın? Gitti. Belki güvensizliğimiz bizi 5 dakika daha fazla hayatta tutacak. Ama gerçek dünyada olsaydık kesinlikle o kapıyı açmıştım. Çünkü herhangi bir Bigfoot olsun, doğaüstü paranormal canavar olsun.
Hıh! O otobüsün üstünden gelen bir ses be. Tamam giy. Tamam beklesin otobüsün üstünde, bir şey olmaz. Bu cehennemde neydi öyle? Cümlemi bitirmeyi bekle bari. Işığın bir bana oyunu olmalı. Çok yorgunum. Bir şeyler görüyorum artık. Çok zor. Tamam, burada kendi kendine zırlamaya devam edecek. Kapıyı açabilecek potansiyeli olan herhangi bir predatör ya da şeytani ruh olsaydı benim kapıyı açmamı iznimi gerektirmeden içeri girip beni yemişti zaten. Otobüste kalan... Evet kapıyım. Ben George muyum? Ben George değilim. Alo. Neredesin? Çok geç kaldın. Bir kar fırtınası var senin geldiğin yolda. Ha, çabuk olur musun? İstasyonu kapamak istiyoruz. Sen George değilsin. Kimsin lan sen ve George nerede? Yardıma ihtiyacım var. Otobüste sıkıştım kaldım. George sürücü olmalı değil mi? Dostum ne oldu? Lanet olası George nerede? Olay da bu dostum, bilmiyorum. Ben galiba uyuyakaldım otobüste bir an ve uyandığımda gümbürde doşkolamıştık. Ve sürücü gitmişti. Bu hiç, hiç mantıklı değil lan bu. George sevdiği otobüsünden öylece ayrılmazdı, tamam mı? Sen yalnız mısın? Herhangi biri yok mu kimse yanında? Hayır, sadece ben. Ya da öyle sanıyorum. Ne demek? Öyle sanıyorsun. Bilmiyorum. Buralarda bir şeyler geziyor. Yardım et lütfen.
Tamam sakin ol birazcık. Belki de istasyon kafanı karıştırmıştır. Nerede olduğunu bize gösterebilir misin? Hatırlayabildiğin bir şey var mı?
Evet, eski bir işaret gördüm Walmart City'de olduğumuza dair. Walmart City mi? Orada ne bakıyorsun lan? Ben bunu bilmek isterim. Tamam. Sana biraz yardım ayarlamaya çalışacak. Ne yapacaksa bu radyodaki bilinmeyen ses sadece tek derdi George'u görmek. Lan... Ah! Ah! Orada kesinlikle bir şey var. Ben deli değilim. Tak tak. Tak tak tak. Tak tak diyeyim bakayım. Nereden çıktı o ses? Kodumun canavarının karnı guruldu. Aa! Merhaba. Hello. Hello. Hayır. Bak işte bundan bahsediyordum. Kapıyı açabiliyor olsaydın kapıyı açardın zaten. Balta yok. Balta yok. Kapıyı zorlama. Kapıyı zorlama. O şey gitti mi? Yoksa sadece otobüsün kenarında beni çıldırtmaya çalışan kafamı ve bilinç üstümün bir yansıması mı? Hani bilinçaltımda ben zaten farkında olmadığım ve beni zorlu hayat koşullarında hayata tutmaya çalışan alt bilincimin bir de üst bilinci tam tersi işi yapıyor olabilir mi? Çalıp durma lan kapıyı. Sus! Ne? Efendim? Aç kapıyı. Beni içeri al.
İzliyorsun ya. Senin gerçek olduğunu nereden bileceğim?
Seslendirdiğim reisin sürekli farklı karakterlerindeki halleri olduğu için dublaj da ona göre değişmek zorunda.
Radyoda bozulduğunu söylemiştin ama ben biriyle iletişim kurmayı başardım.
Sen anlamıyorsun.
Beni içeri alman lazım ve böylece o şeyi tamir ederim ve gideriz buradan. Bunu daha önce yapabiliyorduysan neden gittin dostum?
Söylediğim gibi yardım arıyordum. Şu kapıyı açar mısın? Adını mı soram, kapıyı mı açam? Adın George'sa gelirim lan. Hadi.
Sen sürücüsün değil mi?
Radyodaki herif ne dedi sana?
Adın ne senin?
Bunun için vaktim yok.
Ananın. Ah, benim kafam beni öldürüyor. Kafamı düzeltene kadar bir saniyeye ihtiyacım var. Çok overwhelmed olmuş. Bunu da bilmeyen Google'a yazsın kardeşim. Ben her şeyi de size çeviremem burada yani. Bu bir korku oyunu gibi duruyor. <laughs> Cehennem, yürüyemiyorum. Hareket ediyorum. Karabasanladım. Benden uzak dur. Tanrı adına sana sesleniyorum. Karabasanlı mı beni? Git buradan. Hayır. Hayır. Hey dostum, beni duyuyor musun? Over. Beni duyuyor musun? Over. Bu çok gerçekçiydi. Evet, uyku felci böyledir dostum. Bak gitti, kulağıma kulağıma nefes alıyor bile. Aynısını ben de yapıyorum dostum. Ha? Otobüste uyuyakaldın, her an araba sallanacaksın. Tamam, bunun bizi bir kaçış yok yani. Otobüsü tamir etmeye çalışmaktır. Radyodan iletişim kurmaya çalışmaktır birileriyle. Bunlar imkansız. Evet dostum, dinliyorum. Sakin ol, yardım yolda. <laughs> Tamam, bu beni rahatlattı, teşekkür ederim dostum. Evet, başka bir sürücü var dışarıda. Rüzgar çok güçlü olduğunu söyledi. Sana doğru gelip yürüyeceğini söyledi. Sen de onunla birlikte yürümelisin. Biraz sas geldi abi. Sana sinyal yapacak flashla. Tamam, gözlerimi açık tutarım. Gitmeliyim. Gözlerim bir flash arayacak. Ama bu flash'ın bir işaret olduğunu anlayan bilinç üstüm bunu bana karşı kullanmaya başladığında hangi kararı alacağım ben he? Bu anı geldiğini ben ne zaman anlayacağım ya? İnsan kendi kendinin düşmanıdır. Lanet olsun, ne kadar uzun beklemem gerek acaba? Diye sorgularsın. He? He? Bunlar gerçek mi yoksa kafamın içinde mi? Buradan çıkmam lazım. Buradan gitmeliyim. Buradan çabuk. Delirmeye başladım. Bir otobüsün bana bu kadar rahatsızlık verebileceğini düşünmemiştim. Hani o karabasan mevzusu dışında ben sadece burada otururdum. AirPods'umu takardım. Bir podcast verirdim. Joe Rogan'ı açardım, alttan dinlerdim. Dalgama bakardım ya. Otobüs madem böyle. Senin burada vücut ısını koruman çok önemli. Ben mal gibi bu koridorda ileri geri yürümemin belli bir sebebi var. Senin vücut ısını... Oradaki flashlight mı? Bir flashlight mı? Sen ne yapıyorsun? Yakalandın, ne olacak şimdi? Flash your light o. Bu yardım olmalı. Sanırım kapıya gitmeliyim. Açın kapıyı hemen. Dışarıda o Jennifer ve diğer adam varsa onlarla ne yapacağım bilmiyorum. Dışarı çık, evet. Ne oluyor? Yürüme. Yürüme. Nasıl ölebilirim bu durumda? Flashlight'ı gördüm. Dejavu. Çok severiz dejavuları. Oyunu en baştan başlatmadığında daha çok severim ben dejavuyu. Hayır, bu soğukta dışarı çıkacağım falan yok, tamam mı? O adam çok üşüdüyse kendime gelsin burada. Checkpoint atalım. Bir dalgamıza bakalım. Ooo, ışık yok oldu. Işık.
Ne olursa olsun dışarı çıkmayan adamım ben, tamam. Çömelirim belki, sağa sola izlerim. Bir canavar var mı bakarım. Aha, radyo. Bilinmeyen radyo sinyalleri aldığımda gider selam veririm. Et ısırma sesi parantez içinde. Ben bunu yağmur sesi olarak duyuyorum. Benim bilinçaltım buna göre çalışır. Tehlike sinyalleri görünce kendimi sakinleştiririm. Seni tercih ederdim. Bu et parçası o kadar da tatlı değil. Dışarıda radyolu bir herif bizle konuşuyor. Flaşlı reisi yemişler. Tamam. Dışarı çıkan herkesi yiyorlar. Bu da demek oluyor ki bu gerçek olamaz. Ölüp gideceğim. Ben ne yaptım? Keşke babamı dinleseydim, okul okusaydım. Bu benim suçum. Burada ölecek miyim gerçekten? Otobüste çürüyeceğim. Hank. Oh, yardım çağrını aldık, biz geliyoruz. Gel lan. Help. Merhaba, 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 yardım edin. Merhaba. Neyse yardıma geliyoruz dediler abi. Ben sadece şu koridorda birazcık daha ileri geri yapmam gerekiyor. Gerçek mi değil mi? Benim kafam bana oyunlar mı oynuyor acaba? Ha? Hayır, hayır, kesinlikle duydum. Kesinlikle duydum. Daha artık neye inanacağımı bilmiyorum. Ama hiç gidecek hiçbir yerim yok. Bu şey doğruysa umarım uzun sürmez. Çünkü donuyorum. Soğuk. Kimsenin akşam yemeği olmak istemiyorum ben ya. Ne yapacağım, şuraya biraz otursam belki bir karabasan daha görürüm. Zaman belki çok hızlı geçer. Bakayım. Sadece biraz dinlenmem gerek. Tamam, sakin ol. Sakinleş. Önemli olan şey bu. Gece hiç bitmeyecekmiş gibi duruyor ve tam 3. saatimdeyim bu otobüste ve çok yoruldum. Biri gelip beni kurtarabilir mi? Biri gelip beni kurtarabilir mi? Bu telefon zil sesimdi aslında. Aa. Yardım sonunda geldi. Lütfen. Ya polis öyle durursan arkadan bir canavar koşup seni yemeye çalışacak.
Hey, stop right there.
Hey, orada dur. Durdum.
We're the forest ranger.
Ormanın korucusuyum ben. Yardım çağrısı aldım. Hank sen misin? Hayır, Hank kim lan? Sürücü mü? Ona bir şey oldu galiba.
What do you mean?
Ne diyorsun?
Hold on.
Ellerini kaldır. Onları görebileceğim bir şekilde. Dostum, dediğini dinlemelisin. Şimdi gitmeliyiz buradan. Hey Matt, çabuk işe. Yardıma ihtiyacım var.
Don't move.
Hareket etme. Dışarıda bir şey var polis abi.
Huh, I don't see anything.
Ha, ben bir şey görmüyorum aslında. Lanet.
What the fuck?
Bu ne lan?
Oh my god!
Oh my god. <laughs> Söylemiştim. Öldük. Evet. Doğada bir zombi. Evet. Kim kazanıyor? Evet. Swords and Sandals. Çığlığıydı o. İyi bilenler bilir. Bilmeyenler de abone olsun lütfen. Çünkü bilenler zaten abone olmuştur.